Instagram'dan merhaba arkadaşlar.
Hadi yatalım mı?
Bugün Zeki King'in en iyi videolarını, en, en iyi sihirbazlıkları.
He? Zeynep yatalım mı?
Bu arada uzun zamandır video gelmiyor.
This is how I get from France to Finland.
Arkasındaki adam yok etti.
Welcome. So I'm here in Finland because I heard about this magic rye bread called Täipulik.
Ya kanamıyor Zeynep lütfen ya.
So I want to check it out.
Bunu çekecektim arkadaşlar.
It's really cool.
Kanama bak lütfen.
Ee, o zaman çok az zaman çekebiliyordum.
Hadi yatalım mı? Geç hadi yat yatmaya gidiyorum.
Bugün de iki dakika çekebiliyorum ya.
Hadi ben yatmaya gidiyorum, geliyor musun?
Egg sandwich.
Kuzey peçete versene şuradan bir tane.
Ya. Evet, geldim arkadaşlar. Pardon.
Ver sarı. Bu mu? Hangisi? Parmağınla göster.
Evet. Bu on beş dakika.
Hangi parmağı? Hangi parmağın hangisi? O mu? Bırak. Çek elini.
Oh, yikes. That goes the whole way.
Hadi yatalım mı?
Mikey, we gotta get you backstage.
He?
<laughs> Bu da geçti.